Arkadaşlar. Balıkesir'de olmuş. Balıkesir'de olmuş arkadaşlar. Esenyurt mu? Evet, Esenyurt. Çanakkale'de de oldu. Aleykümselam. Havada oldu arkadaşlar. Deprem Adana. Çınar Mahallesi. Kürt kızı nereden biliyorsun Çınar Mahallesi olduğunu? Delos ne olmuş? Deprem olmuş arkadaşlar, deprem. Yeni gelen hepiniz Esenyurt'tan selam.
Buradan sinyal geldi zaten. Ben de var.
Neresi? İstanbul arkadaşlar. Takip etme, takip edebilir mi arkadaşlar? Takip etme, takip et. Bir takip edelim arkadaşlar. Takip edelim. Neresi? Nereden vurmuş? İzmir'den vurmuş. İzmir'den vurmuş.
Balıkesir.
İzmir Balıkesir.
Anne de görünüyor. Görünüyor, nasıl görünüyor?
Balıkesir'den vurmuş.
Hangisi bura? Burası Esenyurt arkadaşlar. Esenyurt.
Çoğunlukla neresi hissetmiş biliyor musun? Büyükçekmece.
Merhaba. Merhaba Nazlar. Muhammed hoş geldin. Sibel Kaya hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir yayınımızı paylaşalım. Bir paylaşalım arkadaşlar yayınımızı ya paylaşalım. Burası İstanbul Esenyurt arkadaşlar. İstanbul Esenyurt. Nerede olmuş? İstanbul'da. Keja. Takip edelim arkadaşlar.